Millet, bildiğiniz gibi Mayıs ayındayız. iki bin yirmi beş yılı ve Green Card sonuçları bu ayın başında açıklandı. Mayıs'ın ilk haftası. Biz de bugün Muhammed Bey ile New York'tan Grape Law Firm, zaten duymuşsunuzdur önceden de. Kendisinin de sosyal medyada bayağı bir aktif olduğu takipçi kitlesi var. Şimdi Green Card prosesini bildiğiniz gibi bu Amerika'ya zaten en rahat ve minimum bütçe seçeneklerinden biriyle gelme proseslerinden bir tanesi değil mi Muhammed Bey?
Ya tabii Green Card çok geniş bir konu aslında. Normalde Green Card dendiği zaman Türkiye'de daha çok çekilişle alınan Green Card biliniyor.
Hı hı.
Tabii çekilişten çıktığınız zaman çok şanslısınız. O sürecin sonunda da Green Card aldığınızda en kolay gelme şekli diyebiliriz. Ama mesele orada çekilişten çıkmak. Mayıs ayında çekilişten çıkanları tabii tebrik ediyoruz. Onlar için güzel bir süreç başlamış oluyor. Tabii çekilişten çıkmış olmak Green Card'ı garantilemiyor aslında. Yurt dışındalarsa yurt dışındaki Amerikan konsolosluklarından bu süreci tamamlayıp Green Card'larını almaları ve Amerika'ya giriş yapmaları gerekiyor. Eğer Amerika içerisinde farklı bir vize statüsünde bulunuyorlarsa da bu süreci Amerika içerisinde takip edebiliyorlar. Ama Green Card'dan çıkmak tabii olasılığı bayağı düşük bir şey olduğu için alternatif Green Card yöntemleri nedir? Aslında biraz bunu belki konuşmak lazım. Çünkü Green Card almanın Amerika'da birçok yolu var. Çekiliş sadece bunlardan bir tanesi. En kolay olsa da sadece bir tanesi. Birçok Green Card türü var. Bunların hepsini acaba kim hangisine uygun olabilir? Onları tek tek ele almak lazım aslında.
Tamam. Onlardan önce şeye bir genelde çok gelen sorulardan bir tanesi. Hatta arkadaşlar millet sizin için de en çok gelen soruları derledim. Onları da burada soracağız. Muhammed Bey ile konuşacağız. Bu tüm konuşacağımız işte Green Card ve onun paralelinde olacak opsiyonlarda. Şimdi işte özellikle de dediği gibi Muhammed Bey'in Green Card çıkanlar tekrardan tebrikler herkese. Onlar için yani şanslı diyebileceğimiz kişiler bu kişiler.
Evet.
Fakat onun dışında çıkmayanlar da şu an sıcağı sıcağına araştırıyorlar. Başka hangi seçenekler var?
Tabii. Yıllardır başvuru yapıp çıkmayan insanlar var. İlk defa başvuru yapıp çıkan insanlar var.
Yani ben şöyle diyeyim Muhammed Bey, on bir sene falan millet başvurdum, çıkmadı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sonunda evlendiniz galiba.
Sonra aynen ben aile vasıtasıyla, eşim vasıtasıyla aldım.
<laughs>
Hani prosesi tamamladık. Yani onda bile hani konu konuyu açıyor. Gerçekten takip etmeniz gereken, titiz olmanız gereken proses. Yani hangi vize çeşidiyle olursa olsun değil mi Muhammed Bey?
Aynen öyle.
İsterseniz şeyden bahsedelim biraz öncelikle. Hani Green Card çıktı, hiç, hiç Türkiye'de yaşayan biri için, yani burada burada yaşayan biri için de bahsedebiliriz.
Hı hı.
Belki burası daha kolay, diğer taraf daha çok bilinmiyor.
Evet.
Şöyle bir özetlersek, hani konuşursak.
Evet. Şimdi şöyle, bu Green Card çekilişinden eğer çıktıysanız ve yurt dışında bulunuyorsanız hızlıca bir kere D S iki yüz altmış formunun doldurulması gerekiyor. D S iki yüz altmış formu doldurduktan sonra artık sıranızı beklemeniz gerekiyor. Her Green Card çekilişten çıkanlara bir sıra numarası belirleniyor.
Evet.
Bu sıra numarasına göre başvuru yapacağınız zaman aslında belli oluyor. Ekim bir tarihinden itibaren her ay sıra numaraları açıklanmaya başlanıyor ve sizin sıra numaranız o açıklanan numaralar arasındaysa başvurunuzu gerçekleştirip mülakat tarihinizi beklemiş oluyorsunuz. Burada özellikle on binlere kadar olan numaralar rahatlıkla Türkiye'de de Green Card'ını alabiliyor diyebiliriz. Ama on binden sonraki rakamlarda artık biraz risk başlıyor. Özellikle yirmi binlerden sonra son yıllarda çok fazla randevu gelmemeye başladı.
Yani şöyle, evet.
Çünkü burada bir yıllık bir süre var. Ekim'den bir sonraki Ekim'e kadar Green Card'ınızı almanız lazım.
Ekim'e kadar.
Eğer alamazsanız ya bana Green Card çıkmıştı demenizin hiçbir anlamı yok aslında yani.
Onun için bu numaraları takip edip ne zaman size sıra gelirse onu katılmanız gerekiyor.
Yani esasında şöyle diyebilir miyiz? Hani, hani çekiliş içerisinde yine bir çekiliş ya da sıra, sıra
Çekiliş içerisinde yine bir sıra var aslında yani. Burada özellikle konsolosluklarda son zamanlarda bekleme süreleri uzun olduğu için randevular çok fazla gelmediğinden dolayı numarası yüksek olanlar eğer herhangi bir şekilde farklı bir Amerika vizesi varsa Amerika'ya gelip Amerika'da bu süreci takip etmeyi düşünebiliyorlar. Veya Amerika vizeleri yoksa Türkiye'de sıra gelmeyecekse farklı bir ülkeye dosyalarını transfer etmeyi değerlendirebiliyorlar.
ülkeye gidin.
Bu şekilde bu Green Card sürecini tamamlamaya çalışıyorlar.
Yani esasında sıra meselesi e, konsoloslukta olan yoğunlukla al- alakalı.
Aynen.
Onu o, o anlamda çözüm sunabilmek önemli yani.
Aynen, aynen öyle. Amerika içerisinde de tabii özellikle yirmi bin üzerindeki numaralarda yine belki zorlanılabilir. Böyle son zamanlara Ağustos'a, Eylül'e falan kalabilir ama burada en azından böyle senatöre yazarak, milletvekiline yazarak süreçleri hızlandırma imkanımız bazen olabiliyor. Birkaç müvekkilimizde mesela son günlere kalmışlardı ama son on günde bile Green Card'ını alan oldu yani.
Çok güzel. Evet.
Kimsenin alamadığı bir durum yaşamadık Amerika'da. Dolayısıyla eğer çekilişten çıktıysanız numaranıza bakarak bu alanda uzman bir avukatla görüşerek bir strateji belirlemek gerekiyor diyebiliriz.
Hemen girdiği yapalım arkadaşlar. Bu konuda da çok soru geliyordu. İşte sıra ve akabindeki prosesle alakalı duyduğunuz gibi o anlamda bile çözümler var. İşte yeter ki titizlikle hani çalışıp Muhammed Beylerin de yardımcı olduğu gibi o prosesi takip etmeniz gerekiyor sonuçlandırmak için diyelim.
Aynen. Aynen öyle. Alternatif Green Card seçenekleri tabii çok fazla. Bunları da belki gruplara ayırmak gerekiyor. Bir tanesi aile vasıtasıyla Green Card alma olabilir.
Hı hı.
Bir tanesi yatırımla ve ticaretle Green Card alma seçenekleri olabilir. Bir tanesi de kendi başarılarınızla Green Card alma seçenekleri olabilir. Aileye kısaca değinecek olursak eğer Amerikan vatandaşı veya Green Card'lı bir eşiniz varsa veya işte Amerikan vatandaşı veya Green Card'lı bir ebeveyniniz varsa onlar üzerinden bir Green Card süreci takip edebilirsiniz. Tabii ki Amerikan vatandaşıysa süreçler bir tık daha hızlı oluyor. Green Card ise bu süreçler biraz daha yavaş oluyor diyebiliriz. Bunun dışında aslında en çok tercih edilenlerden bir tanesi kendi başarılarımız üzerinden bir şeyler yapabilir miyiz? Çünkü Türkiye'de birçok insan farklı sektörlerde belirli eğitim ve tecrübeye sahip olmuş oluyor.
Evet.
Bunlar nasıl Amerika'ya gelebiliriz değerlendirdiğinde aslında çok fazla bilinmeyen veya biliniyorsa da çok zor gözüken E B bir A olağanüstü yetenekle Green Card veya E B iki Nation Trust Waiver dediğimiz Amerikan çıkarlarına faydalı işlerde çalışanların alabileceği Green Card imkanları var. Bu iki Green Card'ın en güzel yanı herhangi bir şekilde bir sponsora ihtiyaç duymaması. Yani Amerikalı bir şirketin size sponsor olması gerekmiyor. Bir bireyin aile bağı olması gerekmiyor. Tamamen sizin yaptığınız çalışmalardan dolayı, başarılarınızdan dolayı alabildiğiniz bir Green Card.
Çünkü onlar da sözünüzü kesiyorum, proses daha da uzuyor.
Evet, diğerlerinde daha uzun sürüyor.
Daha direkt.
Bunlardan özellikle E B bir A olağanüstü yetenek çok hızlı bir Green Card yolu. Zaten bu bir, iki, üç dedi aslında bir nevi öncelik sırası gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Yani priority number'ları ona göre belirlenmiş oluyor. Burada E B bir A'da sizin yaptığınız işlerde on kritere bakıyorlar ve bu on kriterden üç tanesini sağladığınız zaman bu Green Card türüne ehil sayılmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Bunlara aslında kısaca değinecek olursak mesela bir ödül aldınız mı? Siz kendi yaptığınız çalışmalardan dolayı ulusal veya uluslararası bir ödül aldıysanız, bu yaptığınız çalışmalar medyada yankı bulduysa, bu çalışmalarla alanınıza katkıda sağladıysanız, bu alanda önemli kritik bir rolde çalışıyorsanız veya bu yaptığınız çalışmalardan dolayı benzer alanda çalışanlardan daha yüksek gelir elde ediyorsanız şeklinde toplamda on tane kriter var. Bu kriterlerden üç tanesini sağlıyorsanız aslında bu Green Card türüne ehil olabiliyorsunuz ve bunun için herhangi bir sektör kısıtlaması da yok. Bu spor alanında olabilir, sanat alanında olabilir, iş dünyasında olabilir, fark etmez.
Hı hı.
Bunlardan herhangi üç tanesini sağladığınız zaman bu Green Card alma şansınız oluyor. Bu süreçler Amerika içindeyseniz sekiz on iki ayda tamamlanabiliyor. Hani yurt dışındaysanız ortalama bir buçuk yılda tamamlanabilir süreçler.
Hı hı.
Aslında bu açıdan da çok hızlı bir seçenek diyebiliriz yani çekilişten sonraki.
Anladım. Duydunuz millet, yani herkese hani çok fazla değişik kapsamlarda seçenekler var ama siz bunların içerisinden sahip olduğunuz başarılar veya işte bitirdiğiniz projeler, eğitim, bunlar içerisinde hangisi iyi olabilir?
Hı hı. Eğitim
Bizim bu konuştuklarımızdan artık bir tanesini, bir iki tanesini,
değerlendirebiliriz. Biz burada zaten aslında ilgili kişilerin bize ulaşmasını, özgeçmişlerini ve hikayelerini anlatmasını istiyoruz.
evet,
Onları dinleyip ya sizin için bu daha uygun olabilir, bu daha uygun olabilir şeklinde yönlendiriyoruz. Bazen insanların aklında bir vize türü oluyor. Ya ben şunu değerlendirmek istiyorum diye geliyor ama hikayesini dinlediğin zaman aslında çok farklı bir seçeneğin onun için daha iyi olacağını düşünebiliyorsunuz.
daha iyi olabileceğini, aynen, aynen.
Herkes için en doğrusu değişebiliyor. Kimisi yatırım yoluyla bir seçenek onun için daha kolay olabilir. Çünkü maddi imkanları vardır ama bu tarz belki başarıları olmayabilir. Medyaya bu kadar yansımamış olabilir. Dolayısıyla onun yatırım yoluyla ilerlemesi daha doğru olabiliyor. Ama diğer taraftan iyi bir kariyer elde etmiş. Çok maddi imkanları olmasa da o kariyerinden kaynaklı Green Card alma imkanları olabiliyor.
Hı hı. O yüzden yani aslında dediğimiz zaman Amerika'ya gelmenin işte hep konuşuyoruz. En kolay yolu veya en basit yolu kişiden kişiye kesinlikle değişiyor.
Kesinlikle.
Ona göre hareket etmek lazım. Şundan bahsedelim bir de, o da gelen en çok sorular arasında. Statü ve vize. Örnek vereyim mesela işte E iki yatırımcı vizesiyle gelmek istiyor birisi Türkiye'den buraya. Ya işte geleyim turist vizesi alayım önce bir bakayım ortamı göreyim. Yoksa Türkiye'den direkt E ikiye mi başvurayım? Hani çünkü statü olayı buraya geldiğinizde bildiğiniz gibi statüyle vize aynı şey değil. Bu, bu anlamda Ha?
Burada aslında üç kavram birbiriyle bazen karıştırılabiliyor. Bir statü konusu var, bir vize konusu var, bir de Green Card konusu var.
Hı hı.
Green Card'dan başladık. Green Card aslında vatandaşlıktan önceki Amerika'da daimi oturma imkanı sağlayan, daimi çalışma imkanı sağlayan güzel bir ara geçiş statüsü. Buraya ulaşmadan önce bir kişi vizeyle Amerika'ya belirli amaçlarla gelip gidebilir. Bu vize turist vizesi olabilir, öğrenci vizesi olabilir, yatırımcı vizesi olabilir. Sizin burada bulunacağınız sebebe göre çok farklı vize imkanları var. Ee, bu vizelerden Herhangi bir girişiyle Amerika'ya giriş yaptığınız anda ise o vizenin statüsünü aslında almış oluyorsunuz. Yani statü aslında Amerika içerisinde hangi vize türünde bulunduğunuzu gösteriyor. Burada mesela turist vizesiyle Amerika'ya giriş yaptığınızda turist statüsüyle giriş yapmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Öğrenci vizesiyle Amerika'ya giriş yaptığınızda öğrenci statüsü almış oluyorsunuz. Ancak Amerika'ya girdikten sonra Amerika içerisinde statünüzü değiştirmek isterseniz burada statü değişikliği başvurusuyla turistten öğrenciye, turistten yatırımcıya geçişler mümkün. Ancak Amerika'da statü değiştirmiş olmanız sizin pasaportunuza vize vurulduğu manasına gelmiyor aslında.
Vize yok. Evet.
Bunlar çok karıştırılıyor ama en temelinde belirtecek olursak statü Amerika'da hangi vize türünde bulunduğunuzu gösteren aslında bir evrak düzenlenmiş oluyor. I doksan dört belgesinde yazılmış oluyor. Vize ise pasaporta konsolosluk tarafından basılan Amerika'ya giriş yapmanızı sağlayan bir e, dokümantasyon olmuş oluyor. Bunların nihayetinde herkesin tabii ulaşmak istediği şey ise daimi oturum olan Green Card olmuş oluyor diyebiliriz.
Evet. Millet, gördüğünüz gibi arkada da green green Muhammed Bey'le yeşil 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 kart meselelerini konuşuyoruz. Şimdi E ikiden bahsettik bildiğiniz gibi. E iki ile E B beş Green Card genelde karıştırılan bir mesele. Doğru mudur?
Evet, evet. İkisi de içinde yatırım geçtiğinden dolayı çok karıştırılıyor.
Şöyle diyelim, yatırımsal anlamda ne kadar hani E iki, E B beş just kısaca bir özetlerseniz.
Hı hı. Evet. Evet, E iki yatırımcı vizesi ve E B beş Green Card aslında çok fazla karıştırılıyor. Çünkü bir tanesi yatırımla alınan bir vize, bir tanesi yatırımla alınan bir Green Card imkanı. Burada E iki yatırımcı vizesinde kanunda belirlenen minimum bir yatırım miktarı şart yok. Aslında siz Amerika'da bir ticaret başlatıyorsanız veya mevcut bir işletmeye sahip oluyorsanız, devralıyorsanız onun üzerinden Amerika'da da istihdam oluşturduğunuz için size konsolosluktan aldığınızda beş yıla kadar bir yatırımcı vizesi verilebiliyor.
Hı hı.
Ve bu sürekli yenilenebiliyor. Ama günün sonunda geçici bir vize. E B beş Green Card ise daimi bir yaşama ve çalışma imkanı sağlıyor. Burada ise minimum bir yatırım miktarı şartı konulmuş. Bölgesine göre sekiz yüz bin dolar veya bir milyon elli bin dolar şeklinde bir yatırım miktarı şartı belirleniyor. E B beşte tabii iki farklı yöntem var. Bunlardan bir tanesi Direct Investment dediğimiz kendi ticaretiniz üzerinden alınan bir Green Card yolu iken biraz E ikiye daha çok benziyor ama sadece büyük bir ticaret gerektiriyor.
Hı hı.
Burada işte bölgesine göre sekiz yüz bin doların yanında bir de iki yıl içerisinde on kişiye kadar istihdam sağlamanız gerekiyor.
Kesin.
Diğer ikinci seçenek ise birazcık daha pasif yatırıma yakın bölgesel merkezler, regional center'lar üzerinden yapılan yatırımlar. Buradaki aslında yatırım ifadesini ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü buraya yatırdığınız bu sekiz yüz bin dolarlık parayı aslında bir nevi park etmiş oluyorsunuz. Bu projeyi fonlamak için siz kullanmış oluyorsunuz. Onlar da bunun karşılığında size Green Card vermiş oluyorlar ama bu parayı siz dört beş yıl içerisinde geri alıyorsunuz projeden projeye değişmekle birlikte.
Veriyor.
Aslında bir nevi sadece o projeyi fonladığınız için size bu Green Card'ı sağlamış oluyorlar. Burada özellikle Amerika'da ben kendi işimi yapacağım, kendi ticaretimi yapacağım diyen kişiler birazcık daha direct investment yoluyla Green Card'ı tercih ederken ya ben Amerika'yı bir keşfetmem lazım, hemen bir ticarete girmek istemiyorum ama Green Card almak için de maddi imkanlarımı kullanmak istiyorum diyenler için bu bölgesel merkez yatırımlarını tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Aslında gördüğünüz gibi Amerika'da Green Card almanın çok farklı yöntemleri var.
Burada yatırım üzerinden en çok tercih edilen de E B beş diyebiliriz.
Bu böylelikle de yani E iki, E B beş farkından biraz bahsetmiş olduk. E iki dedik, E B beş dedik, çekiliş dedik, genel diğer vize çeşitlerinden konuştuk. Bir de E B üç. Bu da en çok gelen sorulardan bir tanesi.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim.
E B üç çalışma yoluyla Green Card. Aslında burada diğerlerinden farklı olarak Amerika'da bir şirketin size sponsor olması gerekiyor. Bir iş teklifinde bulunması gerekiyor. E B üç vizesi de son zamanlarda çok popüler.
Bir de vasıflı, vasıfsız diyelim.
Ee, evet, kendi içinde de türleri var. Skilled, unskilled ve professional şeklinde üçe ayrılıyor aslında. Burada size yapılan iş teklifinin gerekliliklerine göre bu üç türünde herhangi birisiyle qualify olabilirsiniz. Bu süreç ortalama üç buçuk dört yıl sürüyor şu anda skilled ve professional kategoride.
Hı.
Unskilled'de biraz daha uzun sürmesi söz konusu. Bu süreci yurt dışında takip de edebilirsiniz, Amerika içinde de takip edebilirsiniz yine ama Amerika'da bu süreyi uzun olduğundan dolayı turist vizesiyle bu süreyi geçirmeniz mümkün değil. Onun için farklı bir vize statüsüyle bunu aslında desteklemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Mesela birçok insan E iki artı E B üç yapabiliyor veya F bir öğrenci artı E B üç yapabiliyor. Burada temel mantık Amerika'da bir şirketin bir pozisyonda ihtiyacı var ve bu ihtiyacı Amerikalı birisiyle tamamlayamadığından dolayı yabancı birisine aslında Green Card sponsor olmuş oluyor.
Evet. Aslında yani baktığınız zaman gerek bütçesel anlamda işte E ikiye, B beşe girmek biraz daha zor kulağa geliyor ve öyle de görünüyor.
Aynen.
E B üç aslında biraz daha o zaman maliyet anlamında daha mı az?
Tabii. Yani burada temel bir konu aslında sponsor bulabilmek. Yani sponsor bulmak bazı insanlar için çok kolayken bazı insanlar için çok zor olabiliyor.
Evet.
Çünkü eğer bir network'ünüz varsa, çevrenizde insanlar varsa, gerçekten size ihtiyaçları varsa hızlı bir şekilde bir sponsorluk ilişkisine dönüşebiliyor. Mesela birçok insan Amerika'ya öğrenci olarak gelip öğrencilikten sonra o kısıtlı çalışma izniyle kendisini bir işverene gösterdiği zaman o işveren ona sponsor olabiliyor. Veya bir tanıdığınız var, o, o tanıdığınız üzerinden, çevresi üzerinden hızlı bir şekilde sponsor bulabiliyorsunuz. Ama yıllarca Amerika'da işte bulunup herhangi bir sponsor bulamayan veya birisinden bir şey istemeye çekinen insanlar da zaman zaman görüyoruz.
Bulamıyor. Tabii.
Onun için aslında en doğru, en hızlı yol kişiden kişiye değişiyor diyoruz ya.
İşte değişiyor yine. Evet.
Burada da aynı şekilde bazı için en iyi yol E B üç olabiliyor.
Güzel, gayet güzel. Hani teşekkürler cevaplarınız için tekrardan.
Rica ederiz.
Şöyle diyelim, size en kolay yönden hani arkadaşlar, millet nereden ulaşabilir? Sosyal medya mı, web siteniz üzerinden mi?
Bize birçok yerden ulaşılabilir. Web sitemiz üzerinden bizimle iletişime geçilebilir.
Hı hı.
E-mail atılabilir. Instagram üzerinden yine aynı şekilde bize direkt ulaşılabilir.
Hı hı.
Herhangi bir kaynaktan bize ulaştıkları zaman ekibimiz hızlı bir şekilde iletişime geçip hikayelerini dinleyip insanların ona göre en doğru şekilde yönlendirmeyi aslında yapıyor olacak.
Biraz da isterseniz ekibinizden bahsederseniz, hani New York based'de kaç kişi çalışıyorsunuz?
Evet. Evet. Tabii.
Ee,
Biz New York merkezli bir hukuk bürosuyuz. Toplam yüzü geçkin çalışanımız var.
hı hı.
Uzmanlık alanımız tamamen ticari göçmenlik alanı.
Hı hı.
Burada kişilerin ve bireylerin Amerika göç süreçlerini yönetiyoruz. Şirket kurulumları, marka başvuruları, Vize başvuruları ve Green Card süreçlerinde insanlara yardımcı oluyoruz.
Şirket kurumlarında da siz bizzat yardımcı oluyorsunuz.
Evet, evet. Özellikle bu e, ticari vizeler dediğimiz E iki yatırımcı vizesi, ondan sonra E bir tüccar vizesi, L bir yönetici transfer vizelerinde direkt A'dan Z'ye şirketin kurulumu, iş planının hazırlanması ve daha sonrasında da vize başvurularının gerçekleştirilmesine yardımcı olmuş oluyoruz.
Çünkü ilk kısımda e, tahmin şirket kurulumuyla ve akabinde gelen yani ikinci, üçüncü aşamada stresli olabilecek.
Şirket kurulumuyla başlıyor yani.
Hani ben kendi kapsamımdan biraz farklı ama geçerken o vize çeşitlerinden özellikle de yatırım yapıyorsanız hani beklentileriniz psikolojik.
Tabii. Evet. Bu işin zaten yüzde ellisi psikoloji yönetimi aslında yani.
<laughs> O da var.
Kesinlikle.
O konuda da yani siz elinizden geleni aynen yaparak hani prosesi tamamlamak.
Elimizden gelen desteği sunuyoruz.
Amaç da bu zaten yani hani o stresi üzerinizden atılabilmesi. Hani prof, profes Evet yani profesyonel bir yaklaşımla değil mi Muhammed Bey?
Bu yolculuğu beraber yürümek lazım. Aynı şey.
Aynen. Böylelikle bugünkü videonun sonuna geldik millet. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Dediğimiz gibi tek bir tane çözüm yok. Birçok çözüm var. Kişiden kişiye, kendi geçmişinize sahip olduğunuz özellikler anlamında. Yine bir sonraki videolarda da sizden gelen sorular ve tüm kafanızda bulunan getireceğiniz işte yaklaşımlar anlamında videolar yapacağız. Sizlere en faydalı olacak şekilde. Bu olay da böyle, bu kapsamlar böyle. Görüşmek üzere. Selamlar.
Selamlar.